Gençler ne yapıyorsunuz? Lan! Bir önceki videoya beş yüz like gelmiş. Bu videoya sizden yedi yüz like bekliyorum. on k abone hedefine çok az kaldı. Abone olmayanlar abone olursa beni çok mutlu eder. Şimdi videoya geçelim. Abla telefona güncelleme gelmiş. Rehberi açar mısın?
Abla telefona güncelleme gelmiş, rehberi açar mısın? Ah siktir oradan. <laughs> Yer miyim oğlum ben bunları? <laughs>
<laughs> Yemedi.
Abla gerçekten diyorum.
Ben artık burada yaşamak
Kanka yemedi benim numarayı ya.
Y K'ye dalga kaçıyor ya.
Of ya.
Dur bekle, ben halledeceğim şimdi.
Numarasını bulamadım. Bu numarasını bulmamız lazım. Bekle dur, gidip isteyelim. Sen istesene.
Gidip isteyelim. Tamam, ben isterim.
Dek oraya numarayı al. Numarayı kap gel.
O numara alınacak.
O numarayı bul. Hangisiydi bunların?
Oo, aman aman.
Hangisiydi? Aa bak şurada yeşilli gördün mü?
Ee, dur ben bulacağım.
Bak yapış ona.
Evet.
Git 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 la git la.
Aşağı bakın, aşağı bakın.
Yeah, yeah. Tamam işte herkes kendi payına
Aşağı bakın. Aşağı bakın.
Ne haber?
düşeni alır bro.
İyi, senden ne haber?
Herkes kendi payına düşeni alır.
İyi ben.
Sen de oradan bir parça
Şu yeşili gör.
Numaranızı verir misiniz acaba?
al kendin.
Yok.
Teşekkür ediyorum.
Ya bro.
Rica ederim.
Gel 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 gel.
Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı?
Sence ben alamaz mıyım? Aldım tabii ki.
Arabanın benzini bitti.
Hemen hallediyorum.
Ablanın numarayı ver. Ablanın numarayı ver. Ablanın numarayı ver.
Ne oldu dedin?
Numarayı ver ablanın. Ablanın numarayı ver.
altı yüz iki sekiz yüz altı sıfır üç altmış sekiz.
Evet. sekiz yüz altı sıfır üç altmış sekiz. Tamam. Bekle arıyorum. Bekle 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 bekle.
Aracım yok.
Bu kim amına koyayım?
Hanımefendi.
Efendim? Alo.
Hanımefendi için çok geldi bak.
Alo. Alo. Alo.
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Alo.
Ablacığım merhabalar.
Hmm, merhaba.
Abla ben Kopernik pizzadan arıyorum. Bizden iki tane bedava pizza kazandınız.
Oo, en sevdiğim. Neyli?
Abla mantarlı.
Mantar alerjim var ama oğlum benim.
Sucuklu veririz abla.
Olur olur. Sosis de var mı?
Var abla, neredesiniz? Getirelim.
Moteldeyim, çabuk gel.
Tamam abla, getireceğiz.
Karnım çok aç ama, tamam mı?
Tamam abla tamam, getiriyoruz. Getiriyoruz.
Yanına bir de ne getireceksin içecek olarak?
İçecek yok abla, sadece pizza kazandın.
Tam get içecek de getir hadi.
İçecek yok abla, içecek para alırım ben.
Ne kadar alacaksın?
Abla kargo ücretiyle beraber otuz bin dolar.
Ha siktir oradan. Tamam getirme, boş ver. Sadece pizzayı getir.
Getireyim, getireyim, getireyim abla, getireyim.
Getirme, param yok.
otuz bin dolar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Param yok.
Getireyim, getireyim.
Param yok. <laughs> Getirme, param yok.
Tamam abla, o zaman ben e, yedi yüz güç içinde geleceğim abla. Tamam.
İş günü. Oğlum açım diyorum sana.
Evet, yedi, yedi.
Açım. Sen neredesin, ben gelirim.
Abla bizim kargo firması biraz şey yavaş çalışıyor. Ben yedi gün sonra geleceğim yanına, tamam.
Sen benim numaramı nereden buldun?
Ama ben pizzacıyım. Sen pizza sipariş ettin.
Ne zaman ettin?
Az önce ettin abla.
Oğlum kendimi sorgulatma bak bana.
Abla az önce dedin ya sen pizza istiyorum diye.
Sen kazandın dedi.
Tamam sen kazandın ama sen aramadın mı bizi?
Hayır aramadım.
Sen bizi aradın, niye biz sana pizza getiriyoruz?
Niye getiriyor ne bileyim ben.
Abla sen pizza istemiyor musun?
İstiyorum ya, tamam getir ya.
Tamam ama ben sana pizza getireceğim şimdi. yedi gün için, iş günü içinde.
Tamam getir.
Tamam.
Tamam bekliyorum, tamam. Motele getir.
Tamam hadi abla görüşürüz. Tamam tamam hadi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz tamam.
Vay amına koyayım.
Kanka bana bir motor lazım. <laughs> Pizza motoru.
Motor, pizza motoru.
Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası.
Bu idare eder mi ya? Bu var.
Yapacak bir şey yok olur. <laughs> Bir de arayayım da ablayı dur.
Telefonum çalıyor. Alo. Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Kopernik Pizza'dan arıyorum.
Evet, getirdim pizzamı.
Abla pizzanız yola çıktı da şu anda polis kovalıyor.
E, gel sıkıntı yok.
Birazdan gelecek.
Hangi polis kovalıyor ya?
Bilmiyorum, bir tane polis kovalıyor şu anda, birazdan gelecek.
Soğur ama pizzam.
Yo yo biz sıcak getiriyoruz abla.
Çok sıcak olsun ama, tamam mı?
Sıcak olacak zaten abla, getiriyoruz.
Tamam, bekliyorum.
Tamam abla.
Bilgisayarım patladı. Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası.
Şey. Sür.
Buraya gidelim.
Buradan gidelim ya.
Darari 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 darari. Tiki.
Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Ben eğlendim beyler.
Bay bay.
Ha, geldi benim pizzacı.
Abla merhaba, Kopernik Pizza'dan arıyorum.
Merhaba. Evet, neredesin?
Şu anda adresinize geldik, yoktunuz. Geri gidiyoruz. Kolay gelsin.
Geri gitme ya, ben
Beni sal bir
Yok şu anda geri sizi gö sizi göremedik.
buradayım ya. Aha burada burada önündeyim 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 lan.
Sizi göremedik, geri gidiyoruz beyefendi.
Lan önündeyim, gitme.
Hayır, geldik evinizde yoktunuz.
Önündeyim, koşturma beni, pizzamı getir.
Yoktunuz hanımefendi, biz gidiyoruz, iyi günler.
Bak gel karşıya. Gitme gitme, gözünü seveyim.
İyi günler hanımefendi.
Açım ben, gitme. Nereye gitti bu yavşak?
Buyurun hanımefendi.
Nereye gidiyorsun?
Geldik yoktunuz hanımefendi, biz de gidiyoruz.
Buyurun hanımefendi.
Sana ya. Pizzamı ver.
Ne pizzası hanımefendi ya? Biz pizzacıya mı bakıyoruz oradan?
Seninle konuşma. Evet.
Nasıl yani?
Yo, biz pizzacı değiliz. Biz pizzacı mıyız?
Neycisin sen?
Biz topuklu ayakkabı satıyoruz.
Oh, ben topuklu ayakkabı istiyorum.
Ayaklar kaç numara?
kırk beş numara.
Ayaklar kaç numara?
Bozar mı?
kırk beş mi?
<laughs>
Bas ne kırk beş ne amına.
Niye öyle dedin ki?
Şey abla, ama biz pizzacıyız da pizza küreği olarak işe başlar mısın?
He. Tam lahmacun küreği olarak bile başlarım sen. Rahat ol.
Pi- pizzayı verelim abla. Pizzayı verelim abla biz sana.
Sen rahat ol.
Pizzayı verelim abla. Pizzanız.
Ver ver.
Al abla pizzanı. Biz gidelim.
Pizzada zehir falan yok değil mi?
Yok abla yok.
Zehirlenme.
Arkadaki be, e, sarılı sıçtı sadece içine. Sıkıntı yok. Vitamin abla, vitamin.
İshal mi?
Abla vitamin vitamin.
İshalim ishalim evet, sıkıntı yok.
Sarı.
Vitamin abla, vitamin yersin sen onu. Vitamin abla vitamin yersin sen onu.
<laughs> Amına koyayım. Şimdi biz bunu trollesek bozar mı? Ben ne zaman işe başlayacağım?
Ee, efendim abla. Lahmacun küreği olarak mı?
Evet, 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 evet.
Hmm, düşünmem lazım.
Niye? Neyi düşünüyorsun ya daha?
Ee, şimdi tam kırk beş mi kırk beş buçuk mu?
Tam kırk beş.
<laughs> Ne diyorsun abla sen ya?
<laughs>
Bunu bence de bir yere çağıralım. Ne diyelim? Tatil mi kazandın diyelim. Bir yere çağıralım.
Evet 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 tatil kazandım.
Evet mantıklı mantıklı, dur. Bekle.
Suratına mı kapattın?
Abla arama beni bu konulardan dolayı ya. Daha kaç defa söyleyeceğim ya.
Alo.
Arama beni bu konulardan dolayı ya.
Abi yüzüme niye kapatıyorsun ya? Ne olmuş yani?
Ya arama beni bu konulardan dolayı ya. Aa yüzüme kapattı. Bir daha arıyor, açmayacağım. Abla sen benim numaramı nereden buldun? Niye beni arıyorsun?
Sen aradın ya.
Ne, ne zaman aradım?
Aradın ya. Bizden pizza kazandın.
Diyor ben pizzacı değilim.
Tamam, ben, ben zaten pizzacıyım.
Ya sen mi pizzacısın abla?
Evet.
Abla ben konum atayım, benim pizzamı getirsene ya.
Atsana.
Atıyorum abla, dur.
FaceTime gel bakayım.
Gel abla. Gidiyorum abla, evime gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Daha az önce buradaydın.
Evime gidiyorum. E, abla sen başkasıyla karıştırıyorsun beni. Bak bana. Aa, gözükmüyorum.
Bak biz gidiyoruz abla şimdi, yoldayız ya.
Kim?
Arkadaki abla kim? Sarışın.
Hangisi? O abla değil amına koyayım abi.
Yo yo arkada bir tane abla var. Ya tamam abla kapat ya, sen niye beni arıyorsun ya? Git ya. Ablam merhabalar.
Efendim. Merhaba.
Ee, Kopernik Pizza'dan pizza sipariş etmişsiniz. bir milyonuncu pizzayı sipariş ettiğiniz için bizden iki kişilik tatil kazandınız.
Bir milyonluk pizza sipariş ettim diye.
Hayır, bir milyonuncu pizzayı sipariş ettiniz diye bizden iki kişilik tatil kazandınız.
Aa, tatile gideceğim kişi kim?
O fark etmiyor abla.
Ha, tamam. Nerede tatil?
Ee, telefonunuza iletilecektir konum olarak.
İlet bakayım.
İletiyorum abla.
Oraya gittiğimde direkt pizzacıdan geldim desem bozar mı?
Pizzacıdan geldim desem bozmaz abla, sıkıntı yok.
Tamam o zaman geleceğim. Şuradan kıyafetimi değiştireyim de <laughs> öyle gideyim. Ananı sikeyim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Efendim.
Alo abla, konum attım, seni bekliyoruz.
Tamam geliyorum. üç dakika oradayım.
Dur ya, buna başka bir konum atalım. Dur gel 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 gidelim başka bir konum atak buna. Dur dur bekle, buraya atalım, başka yere gidelim.
Mantıklı.
Ya arama ya. Ha.
Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum. Üstümü değiştiriyorum.
Tam bekliyoruz ha. Tam bekliyoruz abla.
Tamam bekle daha üstümü değiştiriyorum bekle.
Tamam abla, sıkıntı yok abla.
Kış tatili mi yaz tatili mi?
Bizi ee, ilkbahar tatili abla.
Tamam.
Tamam. Abla da hard kombin yapıyor ya.
Kombin mi yapıyor daha?
Hı hı.
Neredesin?
Ali abla geldin mi?
Geldim.
Abla vaktinde gelmediğin için biz tatili iptal ettik ya.
Oğlum bu ne zaten? Burası ne amına koyayım böyle kulübe gibi. Oğlum neredesin lan? He.
Abla biz tatili iptal ettik ya maalesef.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Yo abla, tatili iptal ettik.
Niye ediyorsun?
E gelmedin abla zamanında.
E geldim ya.
Yoksun abla.
E geldim ya.
E abla attığım konuma gel, sen yanlış gelmişsin, atayım sana konum ya.
Adın konuma geldim ya.
Yok abla yanlış konumdasın sen ya.
Ya hadi siktir oradan.
Ya vallahi atıyorum gel abla, sen yanlış konumdasın ya.
At lan konum. At lan konum.
Atıyorum atıyorum abla. Bu gitmiyor. <laughs> Bu motor gitmiyor.
Attın mı konum sen?
Attım kaçıyorum. Geliyor.
<laughs> Kaç ama.
Oğlum dalga geçiyor benimle. Lavuğa bak. Oğlum bir daha yanlış konum dersen sikerim seni.
Abla.
Oğlum neredesin? Nerede? Bak beni katil etme. Neredesin?
Abla konum attım ya, yoksun sen konumda ya.
Ya geldim ya.
Abla vallahi yoksun.
Oğlum bak harbi sikerim. Bak geldim ama al korna basıyorum.
Abla onu, onu yapamazsın abla. Bakayım. Yok abla sen yanlış yerdesin ya. İkidir yanlış yere geliyorsun abla. Atıyorum konum gel ya. Allah Allah.
Ben atıyorum konum, sen gel lan.
Yok abla ben gelmem, ben tatil istemiyorum.
Tatil yapmayacağız ki.
Tamam attım. Buraya gelirken biz ona doğru gidelim.
Attın mı burayı?
Attım attım dur.
Kaç kaç kaç.
Alo.
Alo abla konum attım gel, bekliyor seni.
Aç aç o FaceTime aç.
FaceTime abla, FaceTime açılmıyor telefonda, bug'a girmiş.
Aha bana girmiş. Aç lan.
Vallahi abla bug'a girmiş, açılmıyor ya. Açılmıyor abla, açılmıyor.
Aç lan.
Açılmıyor. Açılmıyor abla, açılmıyor.
Yalancıyı.
Sen attım konuma gel, attım konum abla.
Yalancıyı dilenci.
Abla sen attım konuma gelsene.
<laughs> Amına kodumun piçi buraya.
Lan o nasıl oldu?
Lan lan lan.
<laughs> Lan kaç kaç kaç.
Lan geliyor geliyor.
Şşş. Hey, oo.
Efendim abla.
Oo, abla ne yapıyorsun?
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Abla tatile gidiyoruz. Sen nereye gidiyorsun?
Ne tatiline gidiyorsun?
Bildiğin normal tatil. Neyse abla görüşürüz ya. Bu abla niye bizi takip Abla niye bizi takip ediyorsun abla?
Abla canımızı tehlikeye at.
Abla niye bizi takip ediyorsun? Aa ne yapıyorsun abla ya?
Belki ben tacizciyim. Nereden biliyorsun?
E niye bizi takip ediyorsun abla, gitti ya.
Belki tacizciyim. <gasps> Aa!
Bin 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 bin.
Motorum indi.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Gitmiyor.
<laughs> Kaçıyor, sıkıntı yok.
Gitmiyor, gitmiyor. <laughs> Motor gitmiyor. Dur buradan attım aşağı. Allah! Motor gidiyor. Bin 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 bin.
Kaç kaç kaç.
Bana bak.
Galiba şey dedi abla. Bana bakın lan. Bir daha kim mahallede uyuşturucu satar?
Evet.
Osman Yavşan'a selam verir. Abla git ya.
Oo.
Abla, abla biz sana bir şaka yaptık abla. Gel buyur. Biz seni tatile götüreceğiz abla. Gel. Biraz gezdirelim ablayı ya. Efendim abla?
Sen tatil falan hediye ediyorsun. Zengin olman lazım. Bu motor ne?
Evet abla. Pizzacıyız abla biz.
Bir de biraz arkandaki ağır gibi. Gitmiyor motor.
Nasıl gitmiyor?
Nasıl yani?
Motor gidiyor ya.
Baksana.
Gayet hızlı gidiyor.
Yani arka basmış yani böyle yerde.
Yarışak mı? Yarışak mı abla? Gel.
Hadi lan gel.
Gel. Gel abla. O ayağını gazdan çekme abla. <laughs> Ee, geçtik. Biz de mi ön kaldıralım yani ne?
Biz kazandık.
Ne demek biz kazandık? Tam paramı verin.
Evet.
Para mı? Ne parası abla? Dilenci misin abla sen?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Motor nereye gitti?
Simit istiyorum ben. Ben var mı?
Ne istiyorsun abla?
Ne?
Simit.
Ne simit abla, dağdayız, dağda tatile getirdik seni ya.
Oğlum. Böyle tatil mi olur?
Abla dağdayız, dağda abla, da, da, yes.
Gemiye Oo!
Abla,
O!
Mızık koyun.
da, da.
Çekilin lan. Bana bak lan.
Ah, silah çekti. Kadın silah çekti amına koyayım. Vallahi ben bir şey yapmadım abla. Abla vallahi vallahi bir şey yapmadım.
Utanmıyor mu kıza vurmaya ha?
Abla vallahi bir şey yapmadım.
Ha?
Vallahi bir şey yapmadım abla. Hepsi hepsini bu sarılı yaptı abla. Vallahi kendisi. Geliyor. O, karıyı dövüyor lan orada. Koş ya koş. Kadının orada kapı, kapının orada kadını dövüyorlar. Koş. Ölecek, ölecek. Canı çok az. Canı çok az.
Aa, git. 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 Aa.
O ben değil, ben değil.
Öldü, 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 öldü. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben de çok yakışıklı adamım ha. Vallahi diyorum bak.
Harbi yakışıklısın.
Harbi bendeki yakışıklık var ya, üf.
Motoru çalamıyorum.
Tipi kes.
Bunlar beni götürene kadar ben bir tatlı alır gelirim ya.
Abla tatlı almaya gitti ya. Oğlum rolde tatlı almaya gitti. Hastaneye, hastaneye, hastaneye.
Bu hastane daha yakın. Bu hastane daha yakın.
Abla tedavi ol abla. Abla sana abla abla. Buradan değil mi? Buradan mı? Buradan değil. Bunu nereden tedavi ediyoruz?
Bir dakika olacak. Gel gel, buradan oluyor, buradan oluyor, buradan oluyor.
Abla buradan ol abla. Tedavi ol abla sana abla abla. Abla seni kim dövdü abla?
Oğlum beni kim dövdü?
Bir de kemiklerim ağrıyor.
Biz seni tatile götürecektik ya. Ne oldu lan? Dövmüşler seni abla ya.
Oğlum senin amına koyarım.
Abla tamam abla, abla sakin ol abla. Abla sakin ol abla. Abla biz Domino's Pizza çalışan şey Kopernik Pizza çalışanıyız.
Bak.
Dediğim gibi.
Pizzam nerede benim?
Abla pizzayı verdik ya, yiyorsun ya abla. Abla yiyorsun ya. Motora binme abla.
Ya motorumu bırak.
Motor bizim abla, motor bizim. Vura onu yapamazsın abla, onu
Sen kime vuruyorsun? Onu
Bana bak.
yapamazsın.
yapamazsın.
Onu yapamazsın abla. Desteğe gelsen abla sen. Sen desteğe gelsen abla.
Oğlum amına koyarım.
Abla desteğe, onu yapamazsın abi. Fear R P yapman lazım.
Oha.
Desteğe gel abi. Abla desteğe gel. Desteğe gel. Sen ne desteğe abla. Abla desteğe gel sen ne. A.
Amına kodum.
Öldüm ya.
Aa!
Amına kodum.
Öldüm ya.
Aa!
Oğlum yatacaksınız lan. Yerdesiniz lan.
Beyler video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Trollediğim yayıncıdan da yayın kesitlerini kullanmak için izin aldım. Ablanın kick adresi de aşağıda. Onu da takip edersiniz. Bir şeyler yaparsınız.